Günaydın. Videoma hoş geldiniz. Rujumu da süreyim, hemen çıkacağım. <laughs> Herkes uyuduğu için video açılışını yapamadım. Ama en azından bir yerden başlamak lazım. Ben şimdi hemen rujumu süreceğim. Çıkmam lazım yurttan. Bugün şey yapacağız. Kongreye gideceğiz. Bölümümüzün kongresi var. Ay bunun ucu açık değil. Ay bekleyin. Bölümümüzün uluslararası kongresi var. Biz de araya gideceğiz. Kongrenin başlarında da işte böyle misafirlere eğlence olsun falan gibisinden şey düzenlendi. İşte müzik etkinliği falan. Biz de orada ben de türkü söyleyeceğim. Kendimi nasıl hissettim biliyor musunuz? Bir kaç sene önce bilmiyorum, 7-8 bilmiyorum, 6-7 sene öncesinden falan 23 Nisan'ın benimle hazırlan videom var ya. Onun gibi hissettim. Ben 2 saattir konuşuyorum, meğersem videoyu kapatmışım. Ne konuştum acaba? Her neyse. Kendimi böyle şeydeki gibi hissediyorum şu an. 6-7 sene önce falan çektiğim, belki bulursunuz siz de kanalıma girince. 23 Nisan benimle hazırlan videosu vardı ya. Orada okulda türkü söylemek için hazırlanıyordum. Şimdi de üniversiteye geldim. Kongrede türkü söylemek için hazırlanıyorum. Çok güzel. Umarım bunun devamı da gelir. Belki bir gün gelir beraber sahneye çıkmak için güzel bir yerde hazırlanırız. Öyle. Gerçi ben hazırım şu an. Elbise giydim. Gösteremiyorum. Asansörde bilmem ne de gösteririm. Ya da siz görürsünüz zaten bir şekilde. Koskoca gün size vlog çekeceğim. Telefonu elime aldığım an video kapanıyor. Her neyse daha çok oyalanmadan çıkalım. Hazırım. Kombinim böyle. Altındaki elbise böyle. Neyse zaten üstünden çıkınca her türlü göreceksiniz. Bu arada hava sabahın köründe bile çok sıcak. Saat şu an 8.30 ve hava çok sıcak. Bununla pişiyorum şu an. Ben yine video çekmeyi unuttum. Yarım saattir falan buradayım. Size çekmeyi unuttum. Çekecektim. Unuttum. Öyle şimdi biz prova yapacağız. Onu bekliyoruz. Hocamız yeni geldi. <laughs> Yarım saate falan başlayacak. Kongre için kartlarımızı taktık.
Sıla yine yok. Sıla yok. Sıla hiçbir zaman gelmiyor. Hiçbir zaman tam zamanında orada <laughs> olmuyor. Sıla, bu videoyu izliyorsan gel artık. İnsan gibi çık şu şeyden, yurttan. Saat neredeyse 10. Biz prova yapmadık. Ay buramda ne var? Sponsorlar falan hazırlanıyor şu an. Durun göstereceğim. Bakın Hello Cookie. Oy. Hepsiniz bekliyoruz burada.
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Ya halaya gönül güle. Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Ben de bugün sizlere biraz kendi alanımdan size gluten
Çıktık kongreden. Şimdilik bir ara verdik de. Fotoğraf çekiliyoruz. Şöyle göstereyim. Burada sponsorların işte dağıttığı yiyecekler falan var. Onlardan aldık. Karnımız aç. Yemeğe gideceğiz şimdi muhtemelen.
Numaranızı alacağım. 546. Gözlerimizi kapatalım. QR'dan cilt analizini görebilirsiniz.
Yemekhaneye geldik. Çok sıra var. Manyak sıra var. O asla görmeyeceğiniz sıra. Dur. Burası sıra arkadaşlar ve bu daha şu ileriye kadar gidiyor. Çok ileri gidiyor. Onu bekleyeceğiz. Yapacak başka bir şeyimiz yok.
Arkadaşlar bir sürü cookie aldık. Benim 8, 9, 10 tane falan cookie'm var. Gidip yurda dağıtacağım.
Benim de 10 tane cookie'm var. Ve çok güzeldi bu arada tadı.
Daha da alırız ha.
Brownie da.
Bir de çıkarken bir postadan çıkarken.
Evet. Yok şimdi girerken alacağız, bir de çıkarken alacağız. O 20 tane olacak.
<laughs> Bizim çanta.
Çünkü <laughs> evet gerçekten.
Kanka bir çanta daha alak ya utanmadan.
Sponsorlar diyor ki alın diyor. Bol bol alın yani. Bunlar kalmasın.
Elimize kendileri verdiler bu arada. Biz böyle utanıyormuş gibi yapıyoruz.
Aynen. Hani isterseniz kutuyu verelim falan dediler bize.
Sanki hiç bizim yok. Utanıyor gibi alıyoruz böyle. Onlar bize utanmayın utanmayın alın.
Daha elimize doldurdular böyle. Şunları da alın falan diye. İşte adam dedi ki isterseniz kutu da veririz. Sıkıntı yok.
Keşke kutuyu verseydi.
Kutu sözde olmuyor.
Kanka bir kutu aldık zaten.
<laughs> Olsun. Neyse yeriz artık. Bu arada bugün tatlı şöleni varmış. Böyle bir tatlı tabağı verdiler kişi başı. Yemeğimiz bu. Tavuk sarması galiba. Tavuk sarması olması lazım. Patates, bulgur, çorba, tatlı. Böyle benim.
İndirgenmesiyle glikoz hemostazını sağlamaya yardımcı olur.
Sunuma hazırlanıyor bunlar. Şimdi.
Antidiyabetik etkiye baktığımızda da glukozamin takviyesinin açlık kan şekeri, glikozillenmiş hemoglobin ve beden kütle indeksi, trigliseritler çok...
Selda galiba ilk defa sunum yapacak. Selda.
Ne yapıyorsun ya?
İlk sunumun mu?
Devam et sen.
Evet. Niye?
Heyecanlı çok belli oluyor.
Çok mu belli oluyor?
<laughs>
<laughs> Yo, normal okuyorum.
Ben sunum yapmayacağım. Ben sadece bir sunum yaparken yardımcı oldum.
Kanka bu da bir garip oldu ya. HDL, HDL, LDL.
Sunum slaytı beraber hazırladık.
Onların hepsi şey, onları oku o zaman, ne yapayım?
Ama ben sadece yazar olarak geçiyorum.
O zaman bunları okuyup VLDL'yi okumayayım.
Buramda ne var benim ya?
Ya,
Korumada önemli rol oynadığını göstermektedir.
birçok hastalıkta eski Hint tıbbında kullanıldığı yani Sahip olduğu antioksidan, antikanser, antiinflamatuar özelliklere dayanmaktadır.
Aktivite olan protein kinazın aktivitesini artırarak enerji üretimini arttırabilir ve vücut ağırlığının kaybını uyarabilir.
Arkadaşlar her videoda olduğu gibi sizi yine unuttuk. <laughs> Çekiyorduk.
Çekiyor muyduk günün başında?
Benim hiç haberim bile yok.
Yok çünkü biz şimdi yemek yiyoruz.
Ben
Yemek yedik, yemek bile bitti.
Hamile gibiyim.
Ben yeni aklıma geldiniz. Kusura bakmayın.
Ya kusura bakmayın arkadaşlar.
Sorry.
Yeni aklıma.
Sizi unutmuşum.
Kusura bakmayın.
Hamile gibiyim. Çekme beni.
Ben narinim şu an biliyor musun? Şu üstte. Ben ve arkadaşlarımın şeysi var. Köşedeki. Sağ köşede kalan. Şimdi geldim yurdan. Size şey göstereceğim. Ayrıca Ezgi sana da göstereceğim. Ezgi sana da göstereceğim bir yandan. Bize böyle bir çanta verdiler. Bak şimdi. 1 2 3 4
Ne Klimaları açın.
5 6 7 ve 8 kurabiye.
Ne onlar? Kurabiye mi?
Ondan sonra Pink Drinks.
Ondan bu kadar verdiler size. Güzel.
Sponsor işte bu çantayı hazırlamışlar bize. Ama bunları biz aldık kendimiz. Pink Drinks. Bundan koymuşlar. Kurabiyelerimiz ezilmiş.
Ve çok açım şu an.
Bir tane kuru meyveli yulaf barımız var. Lifalif. Bundan mı? Ay iki tane kalem var. Bana iki tane kalem koymuşlar. Gerçi diğerlerini nasıl koydular bilmiyorum. Kalem. Bir tane Aydın kent rehberi koymuşlar. Aydın çağırıyor.
Bakayım. Oo.
İçinde her şey var Aydın'la alakalı. Gezilecek yerler falan. Bakmak isteyen varsa.
Ben bakarım.
Aydın'ın tarihi. <laughs>
Hanife'nin önem vermesi.
Bir tane de defter var. Yine herkese defter koymuşlar. Kareli defter.
Allah Allah.
Böyle. Bu kadar.
Ya
Bir de işte bu çantayı verdiler.
Ya ben bokum şu an bok.
Hava o kadar sıcak ki. Klimamızı açtı.
Böyle duruyorum arkadaşlar.
Klimamız ama yani. Klimamızda hiçbir etkisi yok.
<laughs> Kendi kendime yapıyorum şimdi.
Gerçekten kendine bile gitmiyordur ki hava.
Yok.
Yemek yedik. Tekrar <laughs> yedim. Yurttan yedim bu sefer. Öyle şimdi boş takılıyorum. Yatağımın manzara. Perfect. Arkadaşlar biz tekrar hazırlandık.
Gideceğimiz yer sürpriz olsun. Gidebilirsek sürpriz olacak.
Alırlarsa çok güzel bir vlog çekeceğiz.
Evet. O videonun sonuna geldiniz. Paket açılımı yapacağım. Bu arada dünün devamını çekmeyi unuttuğum için bugün sonunu yapıyorum da. Kalıcı oje aldım bir tane. Ondan sonra bir de onu kurutmak için UV LED aldım. Bir de onu çıkarmak için remover aldım. Bu remover. Bu lamba. Kim deneyeceğiz bunları. Bu da ojem. Deneme amaçlı.
Çok tatlı bu arada.
Kaç? O. Sıcaklık hissediyorum biliyor musun şu an?
Çok.
Hı?
Bakalım. Çıkmıyor değil mi? Tamam, başarılı o zaman.
Yay. O zaman videonun sonuna geldiniz. Hepinize kocaman öpüyorum. Bay bay.